Şehitliklerimizi birlikte ziyaret edeceğiz. Buradaki yaşananları, olayları anlatmaya çalışacağız dilimizin döndüğünce. Değerli misafirler, Çanakkale Savaşları şurada birkaç saatte anlatılacak yer değil. Bu gez, e, gezimiz yaklaşık yüz kilometrelik bir alan dolaşacağız bugün. Arabada giderken anlatım yapacağım. Yere indiğimizde de lütfen beni takip edin. Önce orasını anlatacağız. Gezmeniz için, fotoğraf çekmek için zamanımız olacak. Bu gezimizin saat on birde bitmesi gerekiyor. on birde yemeğe döneceksiniz tekrar buraya. Burada ye- yemek yedikten sonra devam edeceksiniz yol, e, İstanbul'a. Çok kalabalık. Bugün alanımız çok kalabalık. Hafta sonu. Değerli misafirler, lütfen gruptan ayrılmayalım. Birlikte hareket edelim. Arabamıza ve yere indiğimizde yerlere en ufak bir kağıt parçası dahi atmayalım lütfen. Burası sadece burada yaşayanların koruması, kollaması gereken bir yer değil. Türkiye'ye mal olmuş bir yer. Onun için dikkat edelim. Şehitliklerimizdeki çiçekleri koparmayalım lütfen. Çimlere zarar vermeyelim. Çok güzel gül bahçeleri var şehitliklerimizde. Lütfen o güllere zarar vermeyelim. Gezerken değerli misafirler, gerçek şehitlik veya sembolik şehitlik olarak isimlendireceğiz. Anlattığımızda gerçek şehitlik veya sembolik şehitlik olarak isimlendireceğiz. Ama unutmayalım, iki yüz elli üç bin askerimiz bu topraklarda kanlarını dökmüş, canlarını vermişler. Onları, şehitlerimizi her yerde hatırlayalım, her yerde onlardan dua, bildiğimiz duaları eksik etmeyelim. Değerli misafirler, burada gezerken arabada e, buraya anlatım yapacağımı söylemiştim. Yere indiğimizde de anlatım yapacağım. Lütfen arabamıza zamanlar vereceğiz gezmek için. Zamanında araçta olalım veya toplanma yerinde olalım. Zamanında gelmezseniz burada zamanında gezimizi bitiremeyiz. Biz şöyle bir şey yapıyoruz burada. Eğer zamanında arabaya gelmezseniz, zamanlara uymazsanız ceza olarak bütün arabaya dondurma ısmarlıyorsunuz. Haberiniz olsun. Lütfen dikkat edelim. Zamanında araçta olalım. Zamanında gelelim. Ve bu şekilde güzergahımıza bu şekilde devam edersek güzel bir gezi olur ve zamanında bitiririz. Hemen geldiğimiz yer değerli misafirler, Çanakkale'nin Eceabat ilçesi. Tarihteki ismi Maydos veya Madidos olarak geçer. Yedi yönden esen rüzgar anlamına gelir. bin üç yüz elli dört tarihinde Osmanlı komutanlarından Süleyman Paşa burasını ele geçirir, Gelibolu'yu ve Eceabat'ı alır. Onun beylerinden olan Yakup Ece Bey buraya yerleşir. Cumhuriyet dönemine kadar genelde Rumlar yaşıyor. Cumhuriyet döneminden sonra Türk vatandaşlarımız ve ismi Eceabat olarak değiştirilir. Ece'nin diyarı, bolluk, bereket, güzellik ülkesidir değerli misafirler, Eceabat. Çanakkale Savaşları'nın geçtiği alanlarda Eceabat ilçesine bağlıdır. Hepiniz duymuşsunuzdur. Gelibolu Yarımadası. Savaş, Çanakkale Savaşları'nın geçtiği yerler Gelibolu Yarımadası olarak geçer.
Adanın ismi Gelibolu Yarımadası ama savaşların geçtiği alanlar Eceabat ilçesidir değerli misafirler. Çanakkale'nin Avrupa yakasında bulunan topraklardayız şu anda. Çanakkale Boğazı'na sınırdır Eceabat ilçemiz. Ve Çanakkale Savaşları'nda Boğaz'a sahilde olmasından dolayı Çanakkale Savaşları'nda büyük rol oynamış ilçemiz. Anadolu'dan, Trakya'dan gelen askerlerimiz gemilerle Eceabat'a gelirler, buradan cepheye gönderililir. Aynı zamanda cepheden yaralı askerlerimiz taşınır. Yaralı askerlerimiz sedyelerle cephe gerisindeki hastanelere getirilir. Oradan da araba bekleme yerleri vardır. Araba bekleme yerlerinde arabalara binilir, bindirilir askerlerimiz, yaralı askerlerimiz ve buraya geriye Eceabat'a taşınır. Buradan gemilere bindirilerek Çanakkale İl Merkezi, Tekirdağ ve İstanbul'a askerlerimiz gönderilir, yaralı, yaralı askerlerimiz. Tabii değerli misafirler, şimdiki o dönemde araba bekleme yerlerinde dediğimiz at arabaları, öküz arabaları bekler yaralarımızı. Biz şimdi o arabaları gördüğümüzde küçümseyerek bakarız. Ama dedelerimiz o arabaları dört gözle bekliyorlar. Birine bindirileceğim, kurtulacağım inancını taşıyorlar. Dört gözle o arabaları beklerler ve buradan sahilden gemilere bindirilerek yaralı askerlerimiz taşınır. Hemen sol tarafımız Çanakkale Boğazı'dır. Gördüğümüz sol tarafımız Çanakkale Boğazı, Marmara ile Ege'yi birbirine bağlayan altmış beş kilometrelik bir uzunluğa sahiptir boğazımız. En geniş yeri Çanakkale Ege Denizi'nden giriş kısmı olan Soğanlıdere bölgesi olacak. En dar yeri ise biraz sonra göreceğimiz Kilitbahir köyünün bulunduğu yerdir. Çok kuvvetli akıntılar vardır boğazımızda. Üstten Marmara'ya doğru, Marmara'dan Ege'ye doğru akar. Alttan ise Ege'den Marmara'ya doğru. İki yönlü akıntı vardır boğazımızda. Hemen karşısı yine Anadolu bölgesi Çanakkale il merkezini görmekteyiz. Biraz sonra Mecidiye tabyalarını ziyaret edeceğiz değerli misafirler. Seyit Onbaşı'nın görev yaptığı tabyalardır bunlar. Onları göreceğiz. Deniz savaşlarından başlayarak Çanakkale Savaşları, Boğaz Savaşları ve Kara Savaşları olarak ikiye ayrılır. Kara Savaşları da Güney ve Kuzey cephesi olarak ikiye ayrılır. Önce deniz savaşlarını, Boğaz Savaşlarını göreceğiz. Daha sonra Kara Savaşlarından Güney cephesi ve Kuzey cephesini gezerek gezimizi bitireceğiz inşallah. Hemen kısaca Birinci Dünya Savaşı'na girmemiz ve Çanakkale cephesinin öneminden bahsederek devam edeceğiz. bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç yıllarında Balkan Savaşları'ndan yenik çıkarız. Çok ufak bir ülkeye yenilmişiz, Bulgaristan. Ufacık bir ülke, İstanbul Çatalca, Edirne sınırına kadar dayanmış Bulgaristan. Ancak anlaşmalarla bu Bulgaristan'ı anlaşmalarla durdurabilmişiz. Askerimizin morali bozulmuş. Askerimizin moralini düzeltmek, silahını, tesisatını iyileştirmek için, iyileştirmek amacıyla Almanlarla gizli bir anlaşma yapılır. Ve Alman askerler, Alman subaylar askerimizin içine girer. Eğitim vermek için ve tesisatını düzeltmek için. Birinci Dünya Savaşı çıkacağı belli. Avrupa'nın deyimiyle o dönemde Osmanlı hasta adam. Yani paylaşılmayı beklemekte. Her iki tarafında ortasında kalan Osmanlı en güçlü yerde yer almak isteriz. En güçlü yerde yer almak isteriz ama İngilizlere teklif götürürüz. İngilizler bunu kabul etmezler. Çünkü emelleri farklıdır. Buradaki topraklarımızı paylaşmak, ülkemizi paylaşmak. Bu gelişmeler devam ederken İngilizlere iki gemi sipariş ederiz. Osmaniye ve Reşadiye. İsimleri dahi belli. Yapımları bitmiş, halktan paralar toplanarak, yardım toplanarak peşin olarak İngilizlere ödenmiş. Temmuz bin dokuz yüz on dört yılında mürettebatımız o gemileri almaya gittiğinde İngiltere'ye adeta gemilerden yaka paça aşağı atılıyor. O gemiler bize lazım diyerek İngilizler o gemilere el koyuyorlar. Bize vermiyorlar. Paraları paralara da el koyuyorlar. Paralarını da vermiyorlar. Almanlar da zaten çeşitli ayak oyunlarıyla anlaşma içerisindeyiz. Zaten çeşitli ayak oyunlarıyla kendi saflarına çekmek istiyorlar. Ve Goben ve Broslav adlı iki gemisini bize gönderirler. Akdeniz'de savaşan iki gemi Ege Denizi'nden Çanakkale Boğazı önlerine alınır. Çanakkale'ye gelen gemiler Ağustos bin dokuz yüz on dörtte bütün dünyaya satın alındığı ilan edilir Enver Paşa tarafından. Başkomutan vekilimiz, yani şimdiki adıyla Genelkurmay Başkanımız. Türk bayrağı çekilir bu gemilere, kıyafetleri Almanlardan, mürettebat Almanlardan oluşur. Fakat Türk kıyafetleri giyerler ve isimleri Yavuz ve Midilli olarak değiştirilir. Bu gemiler yirmi dokuz Ekim'de Enver Paşa'nın emriyle Karadeniz'e çıkar. Atış talimleri yapmak için. Osmanlı donanması eşliğinde. Ve orada Rusların Sivastopol ve Novorossiysk gibi bazı limanlarını bombalar. Ve bir anda Birinci Dünya Savaşı'nın içinde buluruz kendimizi. Geride durmaya çalışırken bir anda ateşin içinde buluruz. Ve ilk bombardıman hiç gecikmemiş üç Kasım bin dokuz yüz on dört yılı günü Ege Denizi'nden girmeyen yapılan bombardımanda beş subay ve seksen bir erimizi kaybederiz. Tarihe bunlar ilk bombardıman ve ilk şehitler olarak tarihe geçer. Ve arkadan Ruslar savaş ilan eder, İngilizler savaş ilan eder, Fransızlar Birinci Dünya Savaşı'nda sekiz cephede savaşırız ve dokuzuncu cephe olarak Çanakkale cephesi açılır. İstanbul'a geçiş yolunu en kolay yer gör-, görülür. Hemen sağ tarafımıza bakalım. Askeri birliğimiz var ve bayrağımız var. Yukarıda bir yazı var. Görebiliyor musunuz? Okuyabiliyor musunuz? Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu eşsiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Okuduğum şiir rahmetli şairimiz Necmettin Onan'ın şiirinden alınmış. bin dokuz yüz altmış bir yılında burada görev yapan Seyhan Çebi tarafından yapılır. İnşaat mühendisi kendisi askeri birlikte askerliğini yaparken üç ayda tamamlanmış olan eser Eskiden asker sigaraları vardı. Sigaraların üzerinde asker resimleri vardı. Ondan esinlenerek asker motifiyle süslenmiş Dur Yolcu ibaresi Çanakkale ile özdeşmiş bir şiirimiz. Hemen geldiğimiz yer değerli misafirler Kilitbahir. Denizin kilididir burası. Çanakkale Boğazı'nın en dar yeridir. Çanakkale Boğazı'nın en dar yeri hemen karşısı Çanakkale İl Merkezi'ni görmekteyiz. Eceabat'tan feribotlarla veya buradan Kilitbahir'den feribotlarla karşıya geçiş yapabiliyorsunuz. Karşısı Çanakkale İl Merkezi. Kilitbahir köyündeyiz. bin üç yüz elli dört tarihinden itibaren Boğaz'ı korumak amacıyla, Çanakkale Boğazı'nı korumak, İstanbul geçişini kapatmak amacıyla kaleler ve tabyalar yaptırılır Osmanlı döneminde. Burada Avrupa yakasında üç tane, Anadolu sahilinde üç tane olmak üzere altı tane kale yapılmıştır. Ve kalelere destek amaçlı tabyalar, yani toplarımızın konulduğu bölgeler yapılmıştır. Şimdi biz ortadaki Avrupa yakasındaki ortadaki kalemizin tarihi kapısından geçiş yapacağız değerli misafirler. Kilitbahir Kalesi bin dört yüz altmış iki ve altmış dört tarihlerinde Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırılmış olan kalemiz. Fatih Sultan Mehmet düşman, burada İstanbul'u fethettikten sonra yeni gelecek düşman donanmasına karşı Çanakkale Boğazı'nı korumak, İstanbul geçişini kapatmak amacıyla iki kale yaptırır. Avrupa yakasındaki Kilitbahir Kalesi, Çanakkale il merkezinde Kale-i Sultaniye veya Sultanların Kalesi'dir orası. Şimdiki adıyla Çimenlik Kalesi. Şu anda tarihi kapısından geçiş yapıyoruz değerli misafirler. Kilitbahir Kalesi sağ tarafımızda yukarıdan bakıldığı zaman üç yapraklı yoncaya benzer. Üç yapraklı yonca biçimindedir. İç içe kulelerden oluşmuş. Ortasında yüksek bir kulesi, otuz metre bulan yüksek bir kulesi vardır. Yine içerisinde hamamı, mescidi ve büyük bir cephaneliği vardır. Sağ tarafımızdaki kalemizde surlar daha sonradan ilave edilmiştir. Ve sağ tarafımızda yine iskeleler kurulu restore ediliyor kalemiz. bin beş yüz kırk iki tarihinde kale restore edilir ve yan tarafına geçtiğimiz sağ tarafımızda kalan Sarı Kule ilave edilir. Sultan Süleyman zamanında Sarı Kule ilave edilir. Hemen sol tarafımız namazgah tablaları. Yukarıdan bakıldığı zaman seccadeye benzer değerli misafirler. Namaz kılınan yere benzer. Gördüğümüz yapılar bonet olarak isimlendirilir. Fransızca, Türkçe sığınak anlamına gelir. Sığınaklardır, cephaneliklerdir. Gördüğümüz boşluk alanlarda askerlerimiz toplu olarak cuma ve bayram namazlarını kılarlar. Gördüğümüz yapılar kesme taşlarla örülmüş, üzerleri toprakla kapatılmış. Niçin toprakla kapatılmış acaba?
Kamufle etmek için, toplarımızı gizlemek amacıyla her iki bonetin arasında toplar vardır. Boşluklar vardır. Bakın orada toplarımız vardır. Ama maalesef bin dokuz yüz elli yılında parçalanmış ve hurdacılara satılmış. Şu anda yerleri boş. Kesme taşlar örülmüş, üzerleri toprakla kapatılmış. Kamufle etmek. Aynı zamanda hepimiz sabah kahvaltıda çay içiyoruz cam bardaktan. Bir cam bardağı taşa bırakırsanız ne olur? Parçalanır, kırılır. Ama toprağa bırakırsanız veya çime bırakırsanız kırılmadan kalabilir. İşte gemilerden atılan top mermisi de eğer toprağa çarparsa patlamadan kalabilir. Oradaki toprağın etkisini azaltmak amacıyla gelen merminin etkisini azaltmak amacıyla yirmi ton toprakla kapatılmış. Değerli misafirler, yirmi ton toprakla kapatılır. Biz şimdi yine o tabyaları göreceğiz yakından, Mecidiye tabyalarını, yani hepinizin bildiği Seyit Onbaşı'nın görev yaptığı tabyaları göreceğiz. Tabya nedir? Askerlerimizin cephanelerini, silahlarını sakladıkları taştan binalar topluluğu değerli misafirler. Değerli misafirler, buradan iniyoruz. Mecidiye tabyalarını ziyaret edeceğiz.